Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle güzel bir pembe iple başlayacağım. İpim şöyle orta kalınlıkta bir ip. Kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelimiz güzel, zarif bir model. İstediğiniz örgüde uyarlayabilirsiniz. Kolay ve güzel. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet, modelimize başlamak için ben şöyle birkaç tane ilmek aldım şişime. Ee, bu model için ilmek sayımız dört ve dördün katlarından oluşmakta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dört, dört, dört diye ayarlayacağız. Artı üç. dört, sekiz, on iki diye devam edecek ve artı üç ilmekle başlayacağız örgümüzü. Ben bir sıra arka yüzünde ters ördüm. Zemin oluşturmak için o modelimize dahil değil arkadaşlar. Şimdi modelimizin birinci sırasında ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği ters örüyorum. Bakın şurada iki ilmeği ters ördüm. Bir düz. Kenar olduğu için burada iki tane ters yapmıştık. Şimdi aralarda üç tersimiz var. iki, üç. üç tane ters yaptım. Bir düz, üç ters. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir düz, bir, iki, üç ters. Bir düz, kenarda yine iki tersimiz var ve kenar ilmeğimiz. Bu şekilde modelimizin birinci sırasını yaptık. Modelimizin ikinci sırası ve arka yüzündeyiz. Modelimiz altı sıradan oluşuyor. Şimdi ikinci sırasını örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenarda gördüğüm gibi şöyle iki tane düzüm var. İlmekleri yani gördüğümüz gibi. Bir ters, üç tane düz.
Bir ters, üç tane düz. Bir, iki, üç düz. Bir ters, bir, iki, üç düz. Bir ters, iki düz kenarda. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin ikinci sırasını yaptık arkadaşlar. Şimdi modelin ön yüzündeyiz ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane yine tersimiz var, örüyoruz. Bir, iki ters. Sıradaki düze gelince iki kez dolayarak ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez doluyorum. Bir daha içinden geçerek iki kez dolayıp örüyorum. Yani iki kez ördüm, ortada bir kez doladım. Ördüklerimi de iki kez dolayarak ördüm. Üç tane tersimiz var. Bir, iki, üç ters ördüm. Sıradaki düze gelince iki kez dolayarak düz ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez doluyorum. Yine şişin için, ilmeğin içine girerek iki kez doladım ve bir kez daha düz ördüm. Şu şekilde. Üç tane tersim var. Bir, iki, üç ters. Sıradaki o tekli düze gelince iki kere dolayarak ördüm. Bir doladım. Tekrar iki kere dolayarak bir kez daha ördüm. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Üç tane tersimiz var. Bir, iki, üç ters. Düze gelince bir, iki kez doladım, ördüm. Bir doladım, iki kez dolayarak bir kez daha ördüm aynı ilmeği ve şişimden çıkarttım. İki tane tersim var. Bir, iki ters ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelimizin üçüncü sırasını tamamladık arkadaşlar. Arka tarafını çevirerek modelin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şurada iki tane düzüm var. İkisini de ördüm. İpi kendimden taraf alarak şu iki doladığım açtım, ilmeği uzattım. Örmeden aldım. Sıradaki ilmeği ters ördüm.
İpimi kendimden tarafa aldım. Şu iki doladığımı açarak yine örmeden aldım. Yani kenarlardakini örmeden aldım, ortadakini ters ördüm. Şu bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık, o ilmekler. üç tane düzümüz var arada. üç tane düz ördüm. İpi öne aldım. İlmeğin boyunu uzattım, örmeden aldım. Sıradakini ters ördüm. Hemen yanındakini yine örmeden aldım. bir, iki, üç tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. İlmeğin boyunu uzattım, örmeden aldım. Şu ortadakini ters ördüm. Hemen onun yanındakini yine örmeden aldım. bir, iki, üç tane düz ördüm. Yine aynı işlem. Şu bir ilmekten üç ilmek örmüştük. Onu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İpi kendimden tarafa aldım. İlmeğin boyunu uzattım. Örmeden aldım. Ortadakini ters ördüm. İlmeğin boyunu uzattım. Örmeden aldım. bir, iki tane düzüm vardı. Kenarda onları ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. Bu sırayı tamamladık arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelin beşinci sırası ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm burada. Şimdi bu tersi örmüyoruz. Yanındaki ilmekle yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Bakın şu iki ilmeği aldım. Arkadan şu öndeki tersi aldım. Öndeki ilmeği de aldım. Bu tarafa geçirdim. Ve ikisini bir alarak kestim. Düz ördüm. Ortadakini düz ördüm. Hemen yanındaki iki ilmeği yine ikisini bir alarak düz ördüm ve kestim, yani ikisini bir. Bir tane ters ördüm arada. Sıradaki şu iki ilmeği, bakın bu tersle şu uzattığım ilmeği aldım şişime örmeden. Arka taraftan tersi geçirdim. Bunu da öne aldım. İkisini bir alarak düz ördüm ve kestim. Ortadakini düz ördüm. Hemen şu ikisini bir aldım, kestim. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Bir tane tersimiz var, onu ördüm. Sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz.
Ve ikisini bir alarak ördüm. Bir düz ördüm. Şu iki ilmeği bir örerek yine kestim. Bir tane ters ördüm. Arada şu iki ilmeğin yönünü değiştirerek şu şekilde keselim arkadaşlar. Bir tane düz ördüm. Şu ikisini bir alarak kestim. Bir tane ters ve kenar ilmeklerini de ördüm. Modelimizin beşinci sırasını tamamlamış olduk. Modelimizin arka yüzünde ve altıncı sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, bir tane düzüm vardı, ördüm. üç tane tersimiz var. bir, iki, üç tane tersimiz var. Bakın ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir tane düzümüz vardı, ördük. üç tane ters. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir tane düz, üç tane ters. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir tane düz, bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir tane düz, kenar ilmeğini de ördüm. Modeli altı sıra örerek bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın modelimiz şöyle bir görüntüsü oluştu. altı sıradan oluşan modelimiz, bir kez kurduk modelimizi. Şimdi ikinci kez kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir, iki tane ters örüyoruz kenarda hemen. Bir tane düz. Bakın şu düz ortaya denk gelecek. Üç tane ters. Bir, iki, üç tane ters. Şu ortaya geleni düz örüyoruz. Üç tane ters. Bir, iki, üç ters ördüm. Ortadakini düz ördüm. Bir, iki, üç tane tersimiz var. Bir tane düz. İki tane kenarda tersimiz var. Bir kenar ilmeğini de ördüm. Modelimizi ilk sırası, ikinci kurulumu yapıyoruz. Modelimizin ilk sırası ön yüzündeydik. Modelimizin şimdi arka yüzündeyiz ve ikinci sırasını örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ters, pardon bir düz ördüm. Yanındakini de düz ördüm. İki tane düz ördüm. Bir tane ters ördüm. Üç tane düz öreceğiz. Bir, iki, üç tane düz.
Bir tane ters, üç düz. Zaten ilmekler kendini gösteriyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bir ters, üç düz ördüm. Bir ters ördüm. İki tane kenarda düz ördük ve kenar ilmeğini de ördük. Bu sırayı da tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyoruz. Bir, iki ters ördüm. Sıradaki düz ilmeğe gelince iki kez dolayarak ördüm ve şişimden çıkartmadım arkadaşlar. Bakın şöyle duruyor. Bir kez doladım. Bir kez daha örüyorum. İki kez, iki dolamalı şöyle. Şu şekilde oldu. Bakın. Bir ilmekten üç ilmek çıkarttım. Şimdi üç tane ters örüyoruz. Bir, iki, üç tane tersimiz var, ördük. Sıradaki düze gelince bir, pardon, iki doluyorum. İki kez doladım, ördüm. Bir doladım arada. Tekrar iki kez dolayarak bir kez daha ördüm. Üç tane arada tersimiz var. Bir, iki, üç tane ters ördüm. Sıradaki düze gelince iki kez dolayarak ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez doluyorum. Tekrar iki kez dolayarak bir düz daha ördüm aynı ilmeği. Bir ilmekten yani üç ilmek çıkarttım. Arada üç tane tersimiz var. Üçünü de ters örüyoruz. iki ve üç. üç ilmek ters ördüm. Düze geldiğimiz zaman iki kez doladım, ördüm şişten çıkarmadan. Bir kez daha doladım. Bir kez daha düz ördüm. Bakın. Yanda iki tane tersimiz var. Bir, iki. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelimizin düz yönünü örmüş olduk. Arka tarafına geçtik şimdi. Burada da yapacağımız işlem arkadaşlar, kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki, iki tane düzüm vardı, ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. Şu iki doladığımı uzattım ve örmeden aldım. Aradakini ters ördüm.
Hemen şu iki dolamalıyı açtım ve örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. İlmeğin boyunu uzattım. Örmeden aldım. Ortadakini düz ters ördüm. Hemen yanındakini yine uzattım ve örmeden aldım. üç tane düz ördüm. Sıradakini yine aynı şekilde yapıyorum. üç tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. İlmeğin boyunu uzattım. Örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Yine ilmeğin boyunu uzattım ve örmeden aldım. İp kendimden tarafta. Tekrar ipi arkaya alıyorum ve iki tane düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelimizin dördüncü sırasında yaptık. Şimdi modelimizin beşinci sırası ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Beşinci sırada ne yapıyorduk? Şu iki ilmeğin yerini değiştiriyorduk arkadaşlar. Bakın. Arka taraftan bunu aldım. Ön taraftan da bunu alarak buraya getirdim. Yönünü değiştirdim. İki ilmeği bir alarak düz ördüm. Bir tane düz ördüm. Şu iki ilmeği de yine ikisini bir alarak kestim. Bir tane arada tersimiz var. Sıradaki iki ilmeği yine yönünü değiştiriyorum. Bu şekilde bir tane düz ördüm ortadakini. Şu ikisini yine bir ördüm ve kestim. Bir tane ters ördüm. Sıradaki iki ilmeği yine yönlerini değiştiriyorum. İkisini bir kestim. Bir düz ördüm. Yine şu iki ilmeği bir örerek kestim. Bir tane arada tersimiz var. Şu iki ilmeğin yönünü değiştirelim. Arkadaşlar siz eğer bu taraftan alabiliyorsanız hiç ilmeğin yönünü değiştirmenize gerek yok. Şöyle alabiliyorsanız bu şekilde o, o şekilde ikisini bir örerek alın. Ama ben o şekilde yapamıyorum. O yüzden ilmeklerin ben yönünü değiştiriyorum şöyle yerlerini ve düz örerek kesiyorum. Sıradakini düz ördüm. Şu ikisini yine bir kestim. Bir tane kenarda tersim var. Bir de kenar ilmeğini ördüm. Modelin beşinci sırasını da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Modelin altıncı sırası ve son sırasındayız. Arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz olan ilmeğimi düz ördüm. Şimdi üç tane tersim var. bir, iki, üç tane ters ördüm. Sıradakini düz ördüm. üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir tane düz, üç tane ters. İlmekleri gördüğümüz gibi yani aynı şekilde öreceğiz. Bir düz, üç ters. bir, iki, üç ters ördüm. Kenarda da bir tane düzüm var, ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm ve modeli ikinci kez kurmuş olduk. Evet, modelimiz böyle arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyecek. Model ilerledikçe kendini gösterir. Bu modelden çok güzel bebek örgüleri olur. Yetişkin yelekleri olur. Ya istediğiniz örgüde uyarlayabileceğiniz harika bir model. Ben biraz da ilerlemiş halini yapmıştım şöyle. Onu da göstereyim size. Şunu beraber yaptık. Bunu da daha önce yapmıştım. Şöyle dursun. Bunu da bir ters bir düz lastik üzerine başladım. Bakın modele de tam uyum sağladı şöyle. Düz ilmekler aynı devam ettiği için şöyle bir bütünlük sağladı. Siz de aynı şekilde de yapabilirsiniz. Farklı lastikte uygulayabilirsiniz. Modelimiz böyle arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var. Şöyle yandan göstereyim. Arka görüntümüz de bu şekilde. Şöyle kenar ilmeklerimiz. Evet. Modelimiz böyle. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.